Bu yara. Deli miyiz, deliyiz tabii, çünkü deli gibi seviyoruz hala.
Selamünaleyküm. Evet, önceki hafta Türkiye'de üretilen bir otobüs. Alman plakalı ama Türkiye'de üretildi. Temsa. Helal olsun Türkiye'ye, satmış Almanlara. <laughs>
Yokluğundan geriye neyim kaldı? Her parçamda sen.
Ne süzülüyor be.
İki lafın arası
Evet, bu arada Cuma'yı da bitirdik Allah'ın izniyle. İki gün gene yatacağız, dinleneceğiz bakalım.
Dilimde sözüm, iki aynada yüzüm.
Hadi çekil gayri.
Kara kışım, son bakışım, ben yanmışım.
Ben yanmışım.
Evet, şoförde problem var.
Değiliz tabi, boşuna kanamıyor bu saatte bu yara.
<laughs>
Deli miyiz, deliyiz tabi, çünkü deli gibi seviyoruz hala. İyi miyiz, değiliz tabi, boşuna kanamıyor bu saatte bu yara.
Otoban dolu. Biraz önce fulldü. Şimdi rahatladı.
Çünkü deli gibi seviyoruz hala.
A üç bu yol ismi.
Boşuna kanamıyor bu saatte
Cuma günü gene iyi geldim eve. Az kaldı. Normalde bir buçuk iki saati buluyor kimi zaman.
İyi miyiz, değiliz tabi, boşuna kanamıyor bu saatte bu
Genelde full olur buralar. Şimdi iyi.
Deli miyiz, deliyiz tabi, çünkü deli gibi seviyoruz hala.
Güzel bir hafta daha geçti. Yorucuydu. Hava, hava, havalar ısınıyor. İşler de artıyor artık. Ne yapacaksın? Ekmek parası koşturuyoruz. Evet, buradan çıkacağım.
Kimin gözü vardı, kimin gözü vardı aşkımda?
Sabahleyin
Kimin gözü vardı?
otoban gene doluydu. İzin başladı herhalde. Bizim bu bölgede daha izin yedinci ayın sonunda.
Aşkımda kimin gözü vardı?
Evet, buradan çıkış yapıyoruz.
Mutluydum, huzurluydum, nasıl kıydın?
Otobandan in, <laughs> ara yol bomboş. <laughs> Almanya'nın da bu şeyi garip.
Kimin vardı, Senden başka.
Evet. Millet işten çıktı. Herkes koştura koştura evine gidiyor. Yoruldular tabii bir hafta. Almanya işte böyle.
Haykırdım, yalvardım, duyulmadı. Aşkımda kimin gözü vardı? Güvendiğim dağlara kar yağdı. Hiç ummadığım yerden yaraldım.
Akıllı far yakmış.
Haykırdım, yalvardım, duyulmadı.
<laughs> Ee, kiminde de var kırıklık.
Aşkımda kimin gözü vardı? Kimin gözü vardı? Kimin gözü vardı? Aşkımda kimin gözü vardı?
Oo, mazot almam lazım. Neyse yarın alırız. Şimdi canım istemiyor. Evet, her yer orman. Her yer orman. Karadeniz gibi Almanya aynı. Her yer orman.
Mutluydum.
Ya bir yönden iyi, bir yönden kötü. Orman içine gidip gezemiyorsun mesela. Özel yerleri var. Her yere gezemiyorsun. Kene çok burada. Yapışır adama, Allah öttürür ondan sonra. <laughs> Ondan sonra uğraş dur keneyle. Buralarda böyle. Ama güzel yani. Yemyeşil olması bile insana mutluluk veriyor lan. Taklatacak şimdi öndeki Skoda. Adam gibi sür, kaçırıyorsun yoldan. <laughs> Kadın sürüyor yüzde yüz ya kadın. Hızlı gideceğim diye arabayı kaçırıyor yolun dışına. <laughs> Ne olacak? Bak gari. Ya sola gidiyorsun. Yanaş iyice sola da biz de geçelim değil mi? Ee, ne yapacaksın? Abla yorulmuş herhalde. Evet, burada güzel bir yokuş var.
Aşkımda kimin gözü vardı? Kimin gözü vardı? Kimin gözü vardı? Aşkımda kimin gözü vardı? Vardı.
Buradan sonra işte bir on kilometrem kalıyor.
elli kilometreye düşmek zorundasın şehir içinde. Daha burada otuz yazıyor. otuza düşmek zorundasın. Önceden burada sabit bir radar vardı. Kaldırdılar. Şimdi radar yok. Her an bir polis arabası koyabilirler. Radar çekerse otuzu geçtiğin zaman şehir içine girdiğin için çok büyük cezası oluyor. Tabii yapmış olduğun kilometreye göre e, değişiyor o da. Almış olduğun ceza da ona göre değişiyor. Kilometren arttıkça elinden ehliyetin bile alırlar yani. Böyle bu Almanya'da bu acıma yok. Adam gibi sür diyor adam. Haklılar. Mesela burada otuz diyor mesela. Ben burada çoğuncalık kırk kırk beşte gidiyorum. otuz çok nadir. Şu anda otuz yedi bak. Ya,
Aşkım servetim al senin olsun, sevdiğimizi cümle alem duysun.
ya pis yerden dönüş yapıyorsun ya. Hadi bakalım.
Güvendiğim dağlara kar yağmaz artık, ya sen ya hiç sevgilim benimsin artık. Ağlayamam ki gelen yıllara, bırak kendini akıp giden zamana.
Her taraf yemyeşil. <clears throat> Buralar köy, köy oluyor artık. Tarlalar buralar. Buralara genelde hardal, buğday dikiyorlar. Arpa. Çoğuncalık hardal. Şimdi bu aralar dikmiyorlar. Niye bilmiyorum. Çok az yerde var hardal. Bayağı da lezzetli oluyor yani sosisle falan yediğin zaman güzel oluyor. Ben köftenin içine de karıştırırım mesela piş-, pişirdikten sonra. Hoşuma gidiyor. Evet, bizde olsa bu ağaçların çoğunu keseriz, yakarız. Burada öyle bir şey yok. Bir tane ağaç kestim, onun yerine dört tane ağaç dikmen lazım. Almanya böyle. Şu radara iki kere yakalandım. Burada sabit bir radar var, görünüyor mu bilmiyorum. İki kere. İkisinde de gelmedi cezası. <laughs> Almanya'da üç ay radar cezası gelmezse o cezayı ödemiyorsun, ödemek zorunda değilsin. İki defa yakalandım, ikisinde de gelmedi. Otobanda iki kere radara girdim. <laughs> Onlar da gelmedi. Korona bana faydalı geldi yani. Yetiştiremiyor adamlar cezaları. Üç ay geçtiği zaman da yırtıp atıyorlar. <laughs> Almanya'nın bu avantajları var bazı yönden, bazı yönden dezavantajları var işte Almanya. En güzelliği de yemyeşil her taraf, şuna bak. Bahar olduğu zaman bu ağaçların hepsi bembeyaz oluyor. Çok güzel bir görüntü oluyor.
O daha sonra da işte yaza doğru giriyoruz artık. Beyazlar gidiyor, yemyeşil oluyor.
Aşkım servetim
Güzel yani, benim hoşuma gidiyor. Bir zamanlar buralarda bisikletle çok geziyordum. Aa, şimdi canım istemiyor artık, vakit yok. Yoruluyoruz artık, yaş da geçiyor artık, kırk beş yaşına geldim. Canım istemiyor. Anca arabada kameraya çekiyoruz artık buraları. <laughs> Önceden çok geziyordum buralarda. Arada bu yolun yan tarafında bisiklet yolu var. Oradan gidiyorsun. Yalnızca bisikletliler at, bisiklet, köpek gezdirmeye öyle gidilebiliyor o yolda. Ben de bisikletle çok gezdim yani.
Bu dünyanın anasını, babasını hiç umurumda
Ee, son lambam. Bundan sonra bir daha lamba yok.
Hiç umurumda değil.
Hadi bakalım. Hadi Kaşkay götür beni evime. Kaşkay da güzel araba bunlar da. Baya güzel. bin altı yüz motor var arabada ama ben anlamıyorum. Çekişi gayet güzel yani. Yeni teknik Bergen abla sen git. Öyle güzel bir şarkı yok mu ya? Ha. Evet, buralar böyle. Almanya'nın en çok sevdiğim zamanı cuma akşamı <laughs> eve giderken, Türkiye'ye izne giderken, bir de yılbaşında. Yılbaşında her yer kar yağar. Bir hafta evde olur çoluk çocuk. Beraber gezersin karın üzerinde. Çok güzel oluyor. Onun dışında Almanya'nın sevilecek bir yanı yok. Cenab-ı Mevlam buralara işte yeşillik vermiş. İnsanlar da bu yeşilliği korumayı öğrenmiş. Eğitim yönünden bizim eğitimimizden kat kat fazlalar yani. Ha burası hardal tarlası bak, burası sapsarı hardal tarlası, gördünüz mü? Ha. Almancası Senf, Türkçesi hardal. Aha burada da var bak, burası da var işte, ama burası geldiğim yol komple böyle sapsarı olurdu. Arabaların üzeri hep sarı oluyordu. Tozlar uçuşuyor. Bu defa az diktiler herhalde hardalı. Yok fazla. Buğday dikmişler hep. Ukrayna Savaşı'ndan dolayı herhalde buğday açığı var. Devlet onlara buğday diktirmiş.
Veya fiyatı yüksek. Uyanık çiftçi pahalıya satarım diye buğday dikmiş. Hardal dikmediler. Hardal çok yeniyor Almanya'da. Pek baharatlı yemez bunlar. Ama sosisi çok baharatlıyorlar. Domuz sosisini falan çok baharatlı yerler. Hadi bakalım, az kaldı evimize.
Kendimi kaybettim gün ve gün sabrettim kalbime hapsettim söküp de atamam.
Bir kilometre anca kaldı.
Gelirsin zannettim sevmedin, farz et ki henüz yeni fark ettim sensiz yatamam. Kendimi kaybettim gün ve gün sabrettim kalbime hapsettim söküp de atamam.
<coughs> Aa, buradan tabeladan döneceğiz.
Gelirsin zannettim sevmedin, farz et ki henüz yeni fark ettim sensiz yatamam.
Şimdi dönüyorum.
Dön diyemem, susarım sen anlarsın, gel diyemem, ağlarım da ağlarsın, sev diyemem. Kalbimde, ruhumda, gönlümde, umudumda, gel bir tek sen varsın gel.
Buradan yukarı çıkacağız.
Dön diyemem, susarım sen anlarsın, gel diyemem, ağlarım da ağlarsın, sev diyemem.
Her taraf araba oldu anasını satayım.
Kalbimde, ruhumda, gönlümde, umudumda, gel bir tek sen varsın gel.
Evet, burası benim evim işte. Olmayanlara Allah daha çok versin. En iyisini versin. Hayırlısını versin. Hadi bakalım, eyvallah.